Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Zingo oyununun nasıl oynandığını göstereceğim. Oyunumuz 4 yaş ve üzeri herkes için uygundur. 2 kişiden 8 kişiye kadar oynanabilmektedir. Oyunumuz çocuklarda refleksi, önceden fark edebilme yeteneğini, dikkati ve aynı zamanda odaklanma ve ön belleği geliştirmektedir. Oyunumuzun birden fazla versiyonu bulunmaktadır. Sayıları öğreten veya hem İngilizce hem de Türkçe kelimeleri öğreten versiyonları vardır. Fakat biz bugün sizlerle İngilizce temel kelimeleri öğreten küçük yaş grubu için uygun olanını göstereceğiz. Oyunumuz tombalaya çok benzemekte arkadaşlar. Ancak şans oyunundan ziyade eğitici ve öğretici bir oyundur. Evet arkadaşlar, şimdi kurallara geçiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bir adet cihazımız, sürgülü cihazımız bulunmakta. Sürgülü cihazımızın içine bakacak olursak iki sıra halinde taşlar bulunmakta. Ve taşların üzerinde mesela kite, uçurtma yazıyor. Bunun gibi taşlar bulunuyor ve her birinin üzerinde ne olduğu yazılıdır. Mesela bunny yazıyor arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Bunny nerede var mesela? Görmüş olduğunuz gibi burada bunny var. Fakat öncelikle sürgülü kısmımızı çekeceğiz. Bunny deyip sonrasında kartımızdaki yere bunny'yi yerleştiriyoruz arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Sonrasında kite var, aynı şekilde kite deyip kartımıza kite yerleştiriyoruz. Yeşil taraf kolay taraf arkadaşlar. Kırmızı taraf ise zor olan taraftır. Yani oyuncularda ortak birden fazla şekil bulunan taraftır. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi kartlarımızda kim daha fazla taşı toplarsa Zingo diyor ve o kişi oyunu kazanmış oluyor. Oyunumuz bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki oyunlarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.